kırk kırk bir yıldır bir mesele nasıl halledilmez? Niye halledilmez?
Mesele halledilmiştir kardeşim. A B D, İngiltere, o zamanki Sovyetler kendi çıkarları açısından Kıbrıs meselesini Rumların, Yunanistan'ın lehine halletmişlerdir.
Nasıl yani?
Gayet basit. Makarios'un bin dokuz yüz altmışta kurulmuş olan Ortaklık Cumhuriyeti'ni niye yıktığına bakmaksızın anayasa ölmüştür, gömülmüştür diyen ve bunu kabul etmeyen bizleri asi ilan eden bu eli kanlı papazı meşru hükümet olarak tanıdıkları an Rumlar açısından Kıbrıs meselesi kendi lehlerine halledildiği noktasında kasılıp kalmışlardır. Bugün kırk yıl sonra durum budur, değişen hiçbir şey yoktur. Bizim bu kanunsuzluğa mukavemetimiz devam etmektedir. Teslim olmuş değiliz. Buna rağmen Rum idaresini meşru hükümet yaptılar ve bunca yıldır bizden bu idareye şu veya bu şekilde boyun eğmemizi beklediler. Hala bekliyorlar. Mesele budur.
Daha çok beklerler. Yeminimiz var.
Var, evet. Kıbrıs Türk'ünün yaşayış ve hürriyetine, canına, malına ve her türlü anane ve mukaddesatına, her nereden ve kimden olursa olsun vaki olacak tecavüzlere karşı koymak için kendimi Türk milletine adadım. Gördüğüm, duyduğum ve hissettiklerimi ve bana emanet edilenlerini hiç kimseye ifşa etmeyeceğime, ifşaatın ihanet sayılacağına ve cezasının ölüm olduğuna, verilecek cezayı seve seve kabul edeceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim. Tabii şimdi bir de vazife andımız var biliyorsunuz. Bağımsızlığı ve egemenliği koruyacağıma. Görev andı da bu. Kıbrıs Türk'ü bu andına sahip çıkacaktır. Merak etmeyin. Yıllar sonra Amerikan ve İngiliz arşivlerinden görüyoruz ki, eli kanlı Makarios'u meşru hükümet olarak tanımalarının nedeni korkuymuş. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Makarios'un Sovyetlere yaklaşmasından endişeli. Makarios Sovyetlerden silah alıyor. Güya Atina'yı da dinlemiyor. Amerikalılar Kıbrıs Makarios'a bırakılamaz, Yunanistan'a verilmeli diyor. Ve bu arşivlere göre bin dokuz yüz altmış dörtte Yunanistan'la Amerika Makarios'u devirmek için anlaşıyorlar.
Bu komplonun içinde bugün Rum lideri Papadopoulos da vardır.
Kimse sormuyor. Çekler ile Slovakları, Hırvatlarla Sırpları birbirinden ayıranlar niye bizi birleştirmek için bu kadar çaba sarf ediyorlar?
Acheson planı, Kıbrıs'ın Yunanistan'a verilmesini öngören bir plandır. Kıbrıs Yunan'a verilecek. Türkiye'yi gücendirmemek için Türkiye'ye bir üs veya küçük bir Yunan adası düşünülüyor. Kimsenin bizi birleştirmek istediği yok. Dertleri Kıbrıs Yunanistan'ın olsun. dört yüz yıl Kıbrıs'ta yaşayan Kıbrıslı Türkleri kimse düşünmüyor. Türkiye'den başka. İngiltere üslerini Rum teröründen korumak için bu planı destekliyor. Sovyetler iki NATO ülkesi Türkiye ile Yunanistan kavga etsin diye Kıbrıs'ın bağımsızlığından yani Makarios'tan yana ağırlığını koyuyor.
yüz üç köyden göç, Türk bölgelerinde akıl almaz zorluklar ve yokluklar içinde bir yaşam ve ana vatanın garantörlüğüne güvenen bir halkın tarihe mal olacak direnişi.
Bu direnişte Türk Mukavemet Teşkilatı liderliğinin tarihi rolü unutulamaz. bin dokuz yüz altmış üçten bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar bize yapılanlar karşısında Türkiye'den başka hiçbir ülkeden yardım yok. Adanın Yunanistan'a verilebilmesi için bizim mukavemetimizin çökmesi beklendi. Çökmemek suç oldu. Evet, Doktor Küçük'ün tarihi odasındayız. Onun gençliği, meslek hayatı, benim gençliğim bu odanın etrafında döndü. Allah rahmet eylesin. Büyük bir liderdi.
Amin.
Unutulmaz. bin dokuz yüz altmış dört aralığında Londra Konferansı'na davet edilmiştik. Garantör İngiltere bize Makarios'un azınlık önerilerini kabul etmemizi telkin ediyordu. Liderimiz Doktor Küçük ve biz olmaz diyoruz. İngiltere tehdit ediyor. Siz Türkiye gelip sizi kurtaracak sanıyorsunuz. Türkiye gelemez, gelmeyecek, istese de gelemez. Neticede Makarios'un önerilerini kabul etmezseniz Kıbrıs'tan çıplak kaçmak zorunda kalacaksınız diyor.
Böylelikle milli davalarda başkalarına güvenmenin hata olduğu dersini alıyoruz. Atatürk'ü rahmetle anıyoruz.
Rahmetle ve gönülden anıyoruz. O günden bugüne Rum liderlerin tümüyle ayrı ayrı görüştüm. Her defasında Rumların meşru hükümet engeline takılıp kaldık. Onlar bizi azınlık olarak görmeye devam ettiler. Garanti anlaşmasının lağvını istediler. Biz ise onların meşru hükümet olmadığını savunduk ve savunu-, savunmaya devam ediyoruz. Eşit şartlarda ortaklıkta ısrar ettik.
Kıbrıs'ın geleceği konusunda yüz seksen derece ayrı görüşü olan iki halkın yapay anlaşmalarla yeniden bir araya getirme eylemi aralıksız devam ediyor. Her defasında A B D ile İngiltere'yi karşımızda bulduk. Kıbrıs'ta tek bir hükümet vardır. Sizi tanımıyoruz, Rum idaresi yasaldır, siz yasal değilsiniz diyorlar. Soruyoruz, onları kim yasal yapmıştır? Bizi niçin yasal adletmiyorsunuz? Cevap veremiyorlar.
Rumlar bu desteği aldıktan sonra bizimle niye paylaşıma girsinler?
Kliridis'in beyanatları var. Dünya bizi tanıyor diyor ve Türk tarafının tanınmadığı üzerinde duruyor. Devam ediyor. Türkler ya istediklerimizi kabul ederler ya da çekip giderler. Bugüne kadar bu siyaset değişmemiştir. Bunu herkesin bilmesi lazım.
Avuçlarını yalasınlar.
İnşallah yalarlar ama biz de hava almayalım. Bağımsızlığımıza sahip çıkalım. Ve yine Kliridis konuşuyor. Diyor ki, biz görüşmelere taktik icabı katılıyoruz. Taktiğimiz Türk tarafını uzlaşmaz göstermektir. Dolayısıyla bunu unutmayalım ve Rumlar masaya gelsin diye yalvaracağımıza Rumların masaya gelmek niyeti olmadığını dünyaya kabul ettirelim. Kıbrıs'ı almak istiyorlar, Kıbrıs'ı vermiyoruz. Dava budur, teşhis bu olmalıdır.
Adamlar tabii taktiklerinde başarılı olmuşlar. Niye değiştirsinler?
Onun için görev Amerikalılara, İngilizlere, Avrupa Birliği'ne düşer. Sahte bir ünvan altında Kıbrıs'ı zapt etmek için harekete geçmiş olan Rumlara destek oluyorlar. Kıbrıs Türklerinin haklarını gasp ediyorlar. Bu kabul edilmez bir haksızlıktır. Bağımsızlığımız onun için çok önemlidir. Kıbrıs meselesini halletmek için görüşmeler devam ederken Rumlar tek yanlı olarak kanunsuz bir müracaatla Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne üyeliği için müracaat ettiler.
Bu müracaat bin dokuz yüz altmış anlaşmalarına aykırıydı. Kıbrıs, Türkiye'nin de üye olmadığı bir kuruluşa üye olamazdı. Avrupa Birliği'ne Yunanistan üyeydi, Türkiye değildi.
Tabii, tabii. Türkiye'nin ve bizim itirazlarımıza rağmen Avrupa Birliği İngilizlerin de yardımı ve desteğiyle Kıbrıs'ı üye yaptı. Böylelikle İngilizler adadaki üslerini Rum'un baskısından kurtarmak için ve üslerini Avrupa Birliği ile anlaşarak Amerikalıların kullanımına da açıyorlardı. Bunun karşılığında A B D, Kıbrıs ve İngiltere adanın geriye kalan kısmını Avrupa Birliği'ne bırakıyordu. Avrupa Birliği Kıbrıs'ı stratejik nedenlerle istediğini zaten açıklamıştı. Annan planını hazırlayan A B D ve İngiliz uzmanları böylelikle Türkiye'yi adadan söküp atıyorlardı. Annan planı bunu başarmıştır.
Stratejik açıdan kendilerine gerekli gördükleri Kıbrıs'ta Türkiye'nin söz hakkı, garantörlüğü, askeri olamazdı.
Şimdi Sırat Köprüsü'nde bekliyoruz. Türkiye'ye ucu açık bir tarih verdiler. on on beş yıl sonra Türkiye'yi üye yapıp yapmama ellerinde. Ancak peşinen Kıbrıs'ı istiyorlar. Kıbrıs, Türkiye'nin en haklı ve en güçlü davasıdır. Ucu açık vaatlerle Türkiye'yi burada sarsarlarsa gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Bu nedenledir ki bağımsızlıkta ısrarlı olmalıyız diyoruz ve ısrar ediyoruz.
Peki siz nereye gidiyorsunuz Sayın Denktaş? Herkes ada üzerinde projeler üretirken siz ben emekli oldum, ne haliniz varsa görün mü diyorsunuz?
yirmi bir yaşında bir devlet bırakıyorum. Bağımsızlık şerefimizdir, namusumuzdur, barışın temelidir. Türk Mukavemet Teşkilatı'ndan emekli olmak var mı Sayın Doğu Bey? Bizim elimizde herhalde halkın arasına girdiğimizde armut toplayacak değildir. Mücadeleye devam edeceğiz. Bağımsızlığımızı savunacağız. Bağımsızlığımızı savunmazsak azınlık oluruz. Azınlık olursak Kıbrıs elden gider. Damarlarında bir damla kan oldukça Türk bağımsızlık davasından, hürriyetinden, egemenliğinden vazgeçer mi? Vazgeçmez. Biz de vazgeçmiyoruz. Vazgeçmeyeceğiz. Herkes bundan emin olsun.